Dostlar, tomruk villalar, lamine ahşaptan yapılmış villalar ve on dokuz santim kalınlığında e, solid ahşaptan yapılmış villaları anahtar teslim yapıyoruz. Diğer yapılarımızın ise sadece malzemesini satıyoruz. E, ne seçeneklerimiz var? kırk beş milim duvar profilinden yapılmış yapılar, altmış beş milim duvar profilinden yapılmış yapılar ve doksan milim kalınlıkta olan duvar profili seçeneklerimiz var. Tüm ahşap malzemesi değerli dostlar, çatıda, zeminde, e, tüm duvarlar hepsi projelendirilmiş olarak geliyor. Aynı zamanda sizin istediğiniz farklı projeleri de yapabiliyoruz. Mesela bu doksan milim için bir örnek. Tabii farklı projelerde yapabilirsiniz. E, istediğiniz proje varsa onu da yapabiliriz. Bunların fiyatları kırk beş milimler e, beş bin dokuz yüz lira, altmış beş milimler yedi bin beş yüz lira, doksan milimler ise dokuz bin beş yüz lira değerli dostlar. Eğer yine kapılar ve pencerelerde ahşap olsun isterseniz firmamızdan onları da temin edebilirsiniz. Standart projeleri hemen aynı gün sevkiyat yapıyoruz. Eğer özel projeniz olursa bir hafta içinde L S K güvencesiyle alabilirsiniz değerli dostlar.